Herkese merhaba. Bugün de bu video sizlere beraber oynayacağız Gölge Savaşçı iki. Hep yine olabilir yeni video hile bu video e, bu kanaldaki. Başka yeni kanalı hangi yapan yaparım. Çok e, sonra ne zaman e, hepsini olabilir. O zaman e, yaparım e, yine başka kanalı. Benim ikinci kanalı yaparım. Ve buradan hile olmaz. Sadece bu kanalı hangi siz bakıyorsunuz bugün olabilir hile. Şimdi diyorsunuz ne kadar çok sana elmas ve altın diyebilirsiniz bana. Nerede sen bunu hepsini aldın diyebilirsiniz. Ama ben diyerim. Lazım bir tane file hangi ben yaptım kendini modu ve max level oradan var. Nasıl gördünüz? elli iki level. Ve bu bitmedi daha. Görebilirsiniz daha. Bunu. Evet. Bunu daha var. Çok var. Nasıl görüyorsunuz? Bunu ben kendini program kodu da yazdım. Nasıl ben her zaman gösteriyordum. Şimdi kalıyor eee, size nasıl indireceksiniz bunu. Nasıl indireceksiniz? Size lazım indirmek com nokta neki nokta shadow fight nokta x. Bunu indireceksiniz. Adını nasıl virüs gözüküyor da ama virüs yok. Ee, sadece